11 Kasım gününde arkadaşlar İsmet Paşa'nın Atatürk'ün ölümüyle ilgili yayınlamış olduğu başsağlığı mesajı herkesin dikkatini ve insanların büyük kısmının da tepkisini çekecek ölçüde ruhsuz, soğuk, donuk bir mesajdı. Bunun kamuoyunda ciddi bir tepkiye yol açtığı görülünce apar topar daha sonra meşhur hale getirilmiş olan mesaj ama 3-4 gün sonra yayınlandı. O mesajın yazarı da Falih Rıfkı Atay'dı. Ulus Gazetesi'nin başyazarı. Yani hatırlatayım yakın tarih meraklılarına, vatan sana minnettardır cümlesiyle biten mesaj aslında ikinci mesajdır. Birinci mesajın fevkalade soğuk, ruhsuz, donuk oluşunun, hatta İsmet Paşa'nın hanımı Mevhibe İnönü tarafından bile bu özelliği nedeniyle tepki gösterilmesi üzerine, yani birazcık da çekingenlik, korkaklık eseri olarak daha ilk günden herhalde dozajı fazla kaçırdık falan gibi bir düşünceyle ikinci bir mesaj gönderilmiş oldu. 2. İsmet Paşa Atatürk'ün ölümüyle alakalı Atatürk'ün yakınlarına yazdığı taziye mektuplarını ölümden 6 gün geçtikten sonra gönderdi 16 Kasım'da. 3. Atatürk 10 Kasım günü saati meçhul olsa da ama Dolmabahçe Sarayı'nda öldü. 9 gün Atatürk'ün cesedi Dolmabahçe Sarayı'nda kaldı 19 Kasım'a kadar. Ve o sarayın bahçesinde Atatürk'ün kendi sağlığında diktirtmiş olduğu bir heykeli vardı. Atatürk'ün cesedi henüz daha Dolmabahçe Sarayı'ndan çıkartılmadan heykeli İnönü'nün acil emriyle kaldırtıldı. Yani Atatürk'ün cesedi Dolmabahçe'den 19 Kasım'da çıkartılacak. İnönü'nün Ankara'dan gönderdiği acil emirle bir gün önce de Atatürk Dolmabahçe'deyken sarayın bahçesinde heykeli kaldırıldı, bir meçhule götürüldü, sonra da tahrip edildi. Şimdi bu saydığım ve bundan sonra hızla saymaya devam edeceğim maddeleri ricam şu kulakla dinleyin. Resmitarih diyor ki Atatürk öldükten sonra da İnönü onun hatırasına, manevi şahsiyetine aynen hayattaymış ve gene Cumhurbaşkanı Türkiye'nin başındaymış gibi fevkalade bir saygı, sevgi, bağlılık göstermeye devam etti. Öz olarak diyorum ki ben hayır, bu kocaman bir yalan. Resmi tarihin binlerce yalanlarından bir tanesi. Atatürk gözünü yumduğu andan itibaren İnönü Atatürk'e karşı gerçekte beslemiş olduğu, içinde yıllardır zaten beslemekte olduğu kini, düşmanlığı, nefreti Artık kendisini rahat ve güvende hissettiği için, hele hele ertesi gün Cumhurbaşkanı olup bütün dizginleri de ele alabildiği için bu kini, nefreti açıkça ortaya koydu. Şimdi bu iki tezi terazinin iki kefesi gibi kabul edeceksiniz. Ben bu tezlerden birinin sahibi olarak sizler de kendinizi bu iki tez karşısında aklıyla ve vicdanıyla hakim pozisyonuna geçmiş olarak kabul edin. Kararınızı sonuçta verin. Özellikle bu perspektifle, bu bakış açısıyla dinlemenizi rica ediyorum. Şu anlattığım örnekler sevgiyi mi ifade eder, ispat eder, yoksa kini ve nefreti mi?